Merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Hızlı bir şekilde dolar TL ile başlayacağız. Dolar TL'de bulunduğumuz konum şu anda 7.40'lı seviyelerde, 7.39 küsuratlı seviyelerde görüyoruz ve bütün piyasa şu anda Merkez Bankası'nın Perşembe günü alacağı faiz kararını konuşuyor. Hatta bütün haberlerde de şu anda dolar TL'yi de ilgilendirdiği için Merkez Bankası'nın neler düşündüğünü analiz etmekle ilgili haberler var. Bakalım yabancı uzmanlar ne bekliyor? Hep Türkleri takip ediyoruz. Yabancılar merkezden ne bekliyor? Merkez Bankası faiz arttıracağına dair güçlü sinyaller vermedi. İşin özeti bu. Bütün haberi okumayacağım size, merak etmeyin. 8.25'te devam edeceğinden bahsediyorlar bu gösterge faizinin ve değişiklik göstermeyeceğini. Fakat faiz oranının 100 baz puan arttırılarak önden yüklemeli faiz döngüsüne girilebilir gibi bir açıklama da var. Yani bir taraftan Merkez Bankası'nın faizlerinin yükseltilmeyeceğini, çünkü Merkez Bankası'nın bu tarz sinyaller vermediğini söylüyor yabancılar. Fakat bununla da birlikte 100 baz puanlık bir faiz arttırımının da en azından bu hareketlerin durdurulması için ve doğru düzgün bir dolar TL kurunun hareketlerinin görülebilmesi için de gerekli olduğundan bahsediyorlar. Nitekim üzülerek söylüyorum, yabancılarla aynı fikirdeyim. Bundan dolayı da mutlu değilim. Keşke yerlilerle aynı fikirde olabilseydim. Benim gibi Türk vatandaşlarla. Fakat şöyle bir durum var. Biz bu faize karşı tutumumuza devam ettiğimiz sürece, ki es parantez burada bir şey söylemek istiyorum. Zaten mevduat faizleri yükseltilmiş durumda. Ne demeye çalışıyorum? Önceden bir buçuk ay öncesinde paranız varsa eğer mevduat faizi olarak alabileceğiniz %8, 8,5'tu ki bu en iyi rakamlar 8, 8,5'tu. Şu anda eğer paranız varsa 11'e kadar mevduatta 11'e kadar faiz alabiliyorsunuz ki ciddi anlamda oynaklık var. Daha yüksek bir faiz var. Daha da fazlası olması gerekli çünkü resmi açıklanan enflasyon verileri bile 11'in üstünde yıllık. O yüzden şu anda 11 bile insanları, yatırımcıları tatmin etmediğini söyleyebilirim. TL'yi fazlasıyla gereksiz hale getiriyor. Bu TL'de kalmanın gereksiz hale gelmesine sebep oluyor enflasyon ve faiz arasındaki makas. Peki nasıl bir seviye olmalı sana göre? Yani sen nasıl görüyorsun dediğinizde minimum 14 puanlarda bir mevduat faizi görmemiz lazım. En aşağı çizgide 14 olması lazım ki dolar TL'nin o zaman aşağı yönlü hareketlerinin olabileceğinden bahsedebiliriz. Tabii ki de 14'ün üstüne çıkan bir mevduat faizi bizi dolar TL'de önce 7.20 sonra 7.07 seviyelerine doğru aşağı çekecektir. Peki bunun olabilme ihtimali kısa vadede ne kadar görünüyor diye soracak olursanız ne yazık ki %1-2 diyeceğim. Neden %1-2 diyorum? Burayı iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü Merkez Bankası'ndan ciddi miktarda bir faiz arttırımına yönelik açıklamalar hala gelmiyor ki çok az bir süre kaldı. Bu da tehlikenin büyümesine devam ediyor. Dolar TL'de çok uzatmadan konuşacak olursam da şu an 7.40'lardayız. Perşembe gününe kadar Hareketlerin yavaş yavaş bu seviyelerde ve yukarıya doğru ama çok çılgınca hareketler beklemiyorum Perşembe gününe kadar. Olursa da şaşırtıcı bir haberin gelmesi gerekli. Şu an için görünen bir şey yok. Şu an için bu seviyelerde devam edeceğiz. Çok fazla gelen bir soru, bu seviyelerden dolar alınır mı? Bu seviyelerden dolara girilir mi diye. Şu an çok tehlikeli bir zaman dilimi. Perşembe gününü, Cuma gününü beklemenizi tavsiye ederim. Perşembe ya da Cuma'yı. Şu an zaten pozisyonda değilseniz dolar TL kurunda lütfen aceleci olmayın. Peki Perşembeden sonra ani bir kararla yükselişe geçebilir mi? Geçebilir ama tekrar ani bir kararla Perşembe günü faiz toplantısı ile birlikte aşağıda inebiliriz. Bu yüzden çok ciddi miktarlarda şu anda işlem yapmanızı önermiyorum dolar TL kurunda. Şu an evet %50 %50 ihtimaller var ama ben size yabancıların da ne düşündüğünü anlattım. Artık bu saatten sonrası kendi yorumlarınızı da işin içine katmanız gerekiyor ve sonuçta kendi paranızı yönetiyorsunuz. Burada videoda biz her ne kadar yatırım tavsiyesi değildir desek bile, yani ben tutup da Perşembe gününden sonra dolar TL'de ciddi bir yükseliş bekliyorum dersem insanları manipüle etmiş olurum ve insanların dolar TL'de alıcı hale gelmiş olmasına sebep olurum. Tekrar söylüyorum, Perşembe günü faiz toplantısında, Merkez Bankası'nın toplantısında henüz tam olarak neler olacağını ne yerliler ne yabancılar kestiremiyor. Bundan mütevellit de şu an pozisyonda değilseniz kalın, bu şekilde pozisyon almayın, daha iyi olacağını düşünüyorum. En azından haberlerle birlikte daha net pozisyonlara girebilirsiniz. Ons altında devam edelim. Dün çok önemli bir video yayınlamıştım. Biliyorsunuz Warren Buffett dünyanın en zenginlerinden ki yıllardır öyle kendisi ve yeni bir haberde, bunu eski haberle karıştıranlar oldu. Barrick Gold isimli bir şirketin 564 milyon dolarlık kabaca bir hissesini satın aldı ki şirketin %1.2'sine sebep oluyor. Bu altın ons fiyatında hareketlenmelerin sebebi o mu? Hayır. Ben bunu bu şekilde yorumlamıyorum. Yeni haber ABD ile Çin'in görüşmeme durumu ve anlaşamama durumu. Bundan dolayı 4 saatlik grafiklerde altının ons fiyatında yükseliş görüyoruz. Yani Warren Buffett'ın yatırımıyla alakalı bir durum değil ki Warren Buffett'ın aldığı hisse de zaten çok devasa bir alım değil. 564 milyon dolar gerçekten küçük bir para kendisi için. Bizim için olmayabilir ama Warren Buffett'ın kendisi için 160'ta biri servetinin, yani sizin servetinizin 160'ta birini düşünün. 160 bin TL'niz varsa sadece 1000 TL aldığınızı düşünün. Bu büyük bir para değil kendisi için. Kaldı ki dünya piyasaları için hiç büyük bir para değil. Dedikten sonra peki 4 saatlik ons altın grafiğinin yükselişini neye bağlıyorsun? Bir sebebi var mı bugünkü yükselişin? Evet. ABD ve Çin arasındaki görüşme yapılacaktı. Normalde Trump'ın Çin'e gidip görüşme yapması gerekiyordu ticari anlamlarla ilgili.
Biliyorsunuz aralarındaki bu ticaret savaşları sürekli saçma sapan bir şekilde yenileniyor ve artık bir şey yarışına girdi. Şu an bu kanalda söylemek istemediğim bir kelime. Çünkü YouTube argo konuşmayı da yasaklıyor. Ondan dolayı bu aralarındaki gereksiz bir şey yarışına girdiği için ve Trump da görüşmeyi iptal edip gitmediği için şu an tekrardan bir dünya üzerinde acaba ABD-Çin arasında yeni bir gerginlik, yeni bir ticaret savaşı olur mu diye ons altın fiyatında bu yükselişleri görüyoruz. Nitekim aynı şekilde gümüş ons tarafında da görüyoruz. Sadece ons altında değil, gümüş ons da yükselişte. Hemen tekrar altına dönelim. Sonra gümüş yorumu da yapacağız. Merak etmeyin. Altında da bu şekilde bu olumsuz havaların devam etmesiyle birlikte 1970 doların üstüne attı. Bu 4 saatlik grafik önemli bir grafik. Tam da ben bunu videoya çekerken bu eğer 1970 doların üstünde kapatırsa altın için fiyatlarında olumlu havanın devam ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim yatırım tavsiyesi olmadan. Şu an görmüş olduğunuz bu 4 saatlik mum aktif olan en son mum. Şu anda 1970 doların üstünde kapanışını gördükten sonra ons altın fiyatlarında kademeli olarak 2020 dolar ve üstünü beklememizde fayda olacaktır. Şu an için ani bir iniş yapmasını, fiyatın düşüş yapmasını gerektirecek saçma sapan bir haber olmadığı için ons altın tarafında olumluyum dedikten sonra gümüş ons tarafı için de şu an kritik bir seviyedeyiz. Gümüş onsta biraz daha farklı bir senaryo var. 28 dolara doğru bir hareketinin güçlü bir şekilde gelecek mi yoksa 28 doları kırmakta ons altın güçlük mü çekecek? Çünkü 27 dolar seviyesine hem destek hem direnç yaptığı için artık ben gümüş ons tarafında bir 28 doların üstünde kapanış görebilecek miyim? Bunun çabasındayım. Bunu görmek istiyorum. Daha sonrasında peki görürsek böyle bir şey neler olabilir? Hedeflerimiz tabii ki de kademeli olarak 30-32 dolar seviyeleri olacaktır. Ben Sami Tekcan. Bu şekilde seri hızlı anlatımlar istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Teşekkür ederim.